Şu sıralar çok önemli bir dönem kapanıyor. Satürn on üç Temmuz'da bir derece Koç burcunda başladığı retrosunu nihayet yirmi beş derece Balık'ta tamamladı. Bu ne demek? Nisan ayının ilk haftalarında hayatımızda hangi konular, hangi duygular, hangi gündemler vardıysa Satürn size o konuları son bir kez gösteriyor. on dört Şubat iki bin yirmi altıya kadar Satürn Koç'ta tamamen geçmeden önce Balık burcunun yirmi beş derece civarındaki derslerinizi kapatıyorsunuz. Bu aynı zamanda Balık döneminde kapanışı. Çünkü Satürn bir daha otuz yıl sonra buraya tekrar dönecek. Ve asıl bomba ne biliyor musunuz? Bu sadece bugüne ait bir gökyüzü olayı değil. Daha önce bin dokuz yüz doksan dört, doksan beş, doksan altı yıllarında Satürn Balık'taydı. O yıllarda hayat size ne öğretmeye çalışıyordu? Bugün o derslerin yetişkinlik versiyonuyla yüzleşiyorsunuz. Bu yıllarda doğanlar ise şu an Satürn'ün Satürn dönüşünü yaşıyor. Yani bu büyük bir olgunlaşma, sorumluluk ve yön değiştirme dönemi. Bazılarınız büyük bir karar arifesinde. Bazılarınız bir ilişkiyi, bir işi, bir bağı koparmaya hazırlanıyor. Bazılarınız ise yıllardır yüzleşemediği bir şeyi ıs-, ısrarla bu aralar görmeye çalışıyor. Ve bir şey daha var. Bu dönem bazı jenerasyonlara çok sert çarptı. bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen Satürn Başak, Satürn karşıtlığı aldı. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş üç yıllarında Satürn İkizler, Satürn'den kare aldı. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen sekiz Satürn Yaylarda yine Satürn Balık'ta sat-, e, kare açı aldılar. Bu sıralar kapanan kapılar seni zayıflatmak için değil, yeni bir seviyeye taşımak için hazırlanıyor. Satürn on iki burcun tüm yolculuğunu tamamladı. Ve şimdi Koç'un sıfır derecesine ilerlerken yepyeni bir devrin kapısı aralanıyor. on dört Şubat iki bin yirmi altıda Satürn ve Neptün Koç'ta buluştuğunda hepimiz için bambaşka bir sayfa açılacak. O yüzden korkma. Bu dönemde öğrendiğin her şey önünde açılacak yeni yolun altyapısı. Bir şeyler bitiyorsa o senin yükselişin için bitiyor. Ve sen bu döngüden eski halinden çok daha güçlü çıkacaksın. Eğer bu videoyu beğendiysen arkadaşlarına paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve ben Astrolog Banu Rona, beni de takibe almayı unutma.